Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere T Y T A Y T Geometri Aydın Yayınları ders işleyiş modüllerini tanıtmak istiyorum. Ve çekiliş şartlarını size söyleyeceğim arkadaşlar. yirmi beşinci çekiliş videosu ile sizlerleyim. Evet, kaynağımız gerçekten çok güzel. Bütün T Y T, A Y T geometri konularını içeriyor ve konu anlatımları var, içerisinde testler var. Oldukça da hacimli, büyük bir kaynak arkadaşlar. Evet, bakın içerisinde böyle fasikülleri tek tek çıkartıp çalışabilirsiniz. Şimdi bakalım. Ee, birinci fasikülümüzün içerisinde analitik geometri var, dönüşümler var. Şöyle görüyorsunuz. Konu anlatımı, bilgi var. Bilgilerin ardından örnekler, örnekler için çözüm yerleri ayrılmış. Peşinden testler geliyor mesela. Sonra e, fasikülün devam eden konuları geliyor. Şimdi konu anlatımı bittikten sonra içerisinde testlerimiz de var. Hem de yeteri miktarda. Test beş, test yedi görüyorsunuz. Sonra burada testlerimiz devam ediyor. Konu devam ediyor. Bakın testler. Ve peşinden de e, o fasikülün içerisindeki bütün konuları kapsayan karma testler geliyor arkadaşlar. Karma testler. Bunlar da bol miktarda konmuş. Ve yeni nesil sorular arkadaşlar. Yeni nesil sorulara da yer verilmiş. Evet. E, hemen sayfanın altında görüyoruz cevaplarını. Çizim gerektiren e, soruların cevapları da yine fasikülün en son sayfasında var. Peşinden mesela üçgenler geliyor. Görüyorsunuz bu böyle çıktı. Gayet güzel. Yani bütün e, kitabın hepsini taşımak zorunda değilsiniz. Üçgenler de yine aynı şekilde gidiyor arkadaşlar. Bakın e, çok güzel hazırlanmış, çok doyurucu, e, temelden alıp orta ileriye kadar götüren bir kaynak. Peki bu güzel kaynağa sahip olmak için, yani çekilişe katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Evet. Bu sefer çok farklı bir şey hazırladım. Arkadaşlar, bu kavanozun içerisindeki draje çikolata sayısını doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Evet, öncelikli olarak kanalıma abone olacaksınız. Videoya like atacaksınız. Daha sonra da yorumlara şunu yazacaksınız. Hocam kanalınıza aboneyim. Çekilişe katılıyorum. Bence kavanozun içerisinde nokta nokta şu kadar draje çikolata var. Evet, istediğiniz kadar yorum yazabilirsiniz. Doğru tahmin eden kişiler arasından yapacağım çekilişle on gün sonra kazanan belli olacak ve biliyorsunuz artık e, videoyla kazanan kişiyi de burada duyurmuş olacağım arkadaşlar. Evet, bir sonraki videolarda, bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.